Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz hesabı yedi bin kupaya yaklaştıracağız. Bugünkü amacımız hiç olmazsa iki üç adım yedi bin kupaya yaklaşmak. Hemen size destemi göstermek istiyorum. Destem bu şekilde arkadaşlar. Cadı çok önemli benim için. Cadıyı kesin çıkaramayız. Şu an arkadaşlar destemde bir güzel bir yön var. Bu dokuz seviye arkadaşlar havai fişekçi. Az önce arkadaşlar videodan önce kutu açtım. Kutudan çıkan kartlarla beraber bayağı bir yükseldi. altı yüze kadar yükseldi kart seviyesi. Şu an Joker kartımızla beraber bunu on seviye yapacağız. Ama hala sanırım Tomra tek de ölebiliyor. on bir seviye yaptığımız zaman iş tamamıyla bitecek. Bakalım acaba büyük kitabı falan var mı? Yokmuş. Joker parçacığımız da adam akıllı yok. Arkadaşlar bu destede bakıyorum üç nokta sekizde oynuyoruz. Belki arkadaşlar büyücüyü çıkarabilirim. Hatta arkadaşlar maça başlamadan önce büyücüyü değiştirmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar büyücünün seviyesi o kadar yüksek değil. O kadar iyi iş yapmıyor ve deste o kadar hızlı dönmüyor. Şu an arkadaşlar siz yorumlara bir yazın ne almam gerektiğini. Ben bugünlük idareten kimi alsam böyle iki üç iki, iki üç iksir mabadında bir şey olmasa da öfke alacağım arkadaşlar. Yükseltebiliyorum, yükseltebiliyorum ama başka kartlar için kullanacağım. Neyse ben çok uzattım, direkt ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk karşımızda değişik bir isimli adam çıktı. altı bin altı yüz otuz altı kupa. Bu adamı yenersek sanırım altı bin yedi yüz kupa olacağız. Bakalım Atana direkt yaptı. Allah, tomruk dönmemiş. Korumalarla mecburen korumaya çalışacağız. Tam arkadaşlar orada üfürükçü iki üç tane vursun. Uf, çok iyi vurdu. Aa, arkadan göndereceğim bir şey yok. Şu anlık onlar gitsin. Onlar durdu. Aa, iyi ki göndermemişim. İyi ki cadı göndermemişim. Fişekçiyle arkadan çıkacağım. Çek tomrukta da ölmez bu ya. Nasıl yapacağız? Bu bizimkini keser. Hemen şuraya cadı. Tamam. Onlar orada gitsin. Herhangi bir şey kullanmayacağım. Hmm. Şöyle arkadan biraz arkadan Valkür bırakacağım. Prens döndü. Aa, tamam. Tomruğumuza döndü. Çok iyi. Hem tomruk şeyde hasar verecek. Şövalyeye de hasar verecek. Arkadaşlar biraz önden gitsin. Heh, tam istediğim şekilde. Valkür önden gidecek. Arkasından prens gidecek. Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Kır onu. Ah be, biraz daha keşke. Yine tek dönmezlerdi. Bu arkadaş bayağı bir sıkıntı yaratacak bize. Hem Goblin bayağı bir hasar yedik ya. Böyle adam az az çok fazla hasar verdi. Birazdan üfürükçüyü bırakacak sanki köprüden. Ve şöyle bir şey var. Uzaktan vuran okçuyu kesmemiz lazım hemen. Valkyrie'yi de göndereceğim. Biraz fazla atak yapacağım. Çünkü hasar vermem gerekiyor. Tomruğumuz yanımızda. O yönden sıkıntı yok. Of, üfürükçü zehir veriyor. Beyler hemen hasar verin. Hemen hasar verin. Biraz çok az hasar <laughs> verdiniz ya. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. O üfürükçünün çabuk ölmesini istiyorum. Zorla öldürdüler. Adam var ya, zorla öldü. Tamam, bizim fişekçi gitsin. Fişekçi bir tane vursa bile bizim için çok iyi olur. Bundan sonra arkadaşlar o goblin biraz arkadan mı atar diye düşünüyorum. Yo, aynı attı. Biraz beklememiz iyi oldu. Hiç olmazsa bütün goblin sürüsünü öldürdük. Ama bir tane hasar yedik. Şöyle bir tane Valkür.
Valkür'ün hemen bu tarafına da prensi göndereceğim. İkisinden birini salması gerekecek. Hadi şuraya goblin sürüsü indir. İndirdi. Tamam. Da hiçbir işe yaramadı yani. Çok da seviyenin bir manası yok. Güzel tahminde bulunduk. Ama çok bir işe yaramadı. Ve çok gerideyiz. Hayır. O kaleyi alacak ya. Ne olur bir şey yap prens. Biraz ilerlesin. Öfkeyi basıyorum. Yine goblin sürüsünü bırakacak. Yetişti de. Yapamadık istediğimizi ya. Tomruk döndü, tamam. Tomruğumuzu <laughs> döndürdük. Bu canla bir şeyler yapabilirsek bir daha ölmem gibi bir şey. Tamam, çok iyi. Beyler öldürmeyin sakın onu. Bir önce arkadaşlar şeyi döndürmeye çalışıyorum derken. Arkadaşlar. Çok iyiyiz. Yemin arkadaşlar yüz altmış sekiz candan iki bin iki yüz can mıydı ne vardı? Çok iyi çevirdik maçı. Adam hiçbir şey yapamadı. İkisini bayağı bir harcadı. Neyse biz ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar ikinci maçımızdayız. Aa ben bayağı bir kupa düşmüşüm ya. Bundan sonra altı bin yedi yüz geçiyoruz. Arkadaşlar az önce var ya kaybetmeden win'e do-, win'e doğru ucuna sıyrıldık. Hatalı bir şey yapsam kesinlikle kaybedecektim. Tamam şöyle. Bir de korumalar. Hasar yemeyiz. Lan vurun. Tamam. Tomruğu alsın. Tomruğu boş boşuna attım. Çok gereksiz bir tomruktu. Arkadan fişekçi artı prens yapmak istiyorum. Ama bir yandan da korkuyorum derken tamam. O benim kararımı yavaştan verdi. Yine nasıl döndürdün? Şöyle hafif bir hasar versin onlara. Çok da hasar vermelerini istemiyorum. Sen nasıl döndürmeyi başardın? Tamam prens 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 prens. Ya çok yan yana olmasını istemiyordum ya. Hepiniz yan yana oldunuz. Evet böyle bir şey bizi mahvederdi. Oğlum kesin. Tamam. Öfke çok iş yaptı. yedi yüz elli üçe kadar indirdik canını. Birazdan domuz bincisini gönderir diye düşünüyorum. Gönderdi. Şöyle. Aha, tamam korumalar etki etmedi. Tamam korumaların kalkanı kırılacak ama yapacak bir şey yok. Oğlum bir tane ya tüh fişekçi vuracak ya bir tane. Mecbur yapacak bir şey yok. Fişekçi de çok iyi vuruyor ya. Benim fişekçi de on iki seviye yapabilirsek Tomruğa tek de ölmüyor. Benim Tomruk daha yüksek seviyeli olsa tabii yine alırız. Ama yükseltemiyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Arkadan cadıyla çıksam ama o köprüye arkadaşlar bir tane Valkür bıraksa ben direkt giderim. Arkadan fişekçiyle çıktı, ben de aynısını yapıyorum. Arkadan fişekçiyle çıkacağız. Ama dediğim gibi Valkür'ünü kullanması gerekiyor. Yoksa ben cadı hiçbir işe yaramaz. Vay Valkür'ünü kullandı. Keşke başka bir şey isteseydim. Arkadan cadı. Tamam. Beyler o Valkür'ü öldürtmeyin. Tamam. Prens elimize kaldı. Depremi niye attım mesela?
Yavaş yavaş hasar mı vermek istiyor? Prensi atmayacağım. Prens, prens elimde kalsın. Hadi. Ya iskeletleri çağır ya. Hasar sen yedin ya. Tamam şu. Artı bu, mecbur hasar yiyeceğiz. Arkadaşlar şundan başka şansım yok. Aha! Oğlum domuz binicisinden na- nasıl kırdı? Allah sizin belanızı vermesin ya. Hala öldüremediler domuz bincisini. Ya oğlum Allah sizin belanızı vermesin ya. Prens çabuk gel. Prens. Hadi. Şöyle bir şey atıyorum. Prens. Her şey sana bağlı. Allah belanı versin prens. Ucu ucuna kaybettik arkadaşlar ya. Allah'ın belası prens. Gidip bir tane vuramadı ya. Ya o arkadaşlar ben şeyi anlamadım. O şey nasıl oradan sağ çıktı? Domuz binicisi. Yeminle söylüyorum o domuz binicisi bir baktım canı full'e yakın ya. Neyse biz ikinci maçımız, üçüncü maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü maçtayız. Vallahi moralim bozuldu. Hiç kupa kaybetmeden ilerlemek istiyordum. Ama sağ olsun herhalde oradaki domu ıı, şey bu bizim bomba atamız gitti şeye hasar verdi. Valkür hasar verdi. Öyle önce biz iptal olduk. Valkür dönse var ya çok iyi olurdu. Mecbur Valkür'ü döndüreceğiz. Gelsin. Tamam. Oo çok iyi. Şöyle arkadan yavaştan çıkalım. Prens yetişmedi. Prens atacaktım yoksa. Neyse yapacak bir şey yok. Öfkeye bassam mı ya? Öfkeye basmayacağım. O bir şey atar illa. Attı da zaten. Ama bunu kullanması çok iyi oldu arkadaşlar. Ben yandan hemen prense çıkacağım. Öfke artı. Çünkü ben tutabileceği bir şey olacağını zannetmiyorum derken tek de öldü. Adamın evrenini boşa harcadık. Biraz daha vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vursam var ya. Ulan bizim sözümüzü bir kere dinle. Şu anda arkadaşlar ani bir atak yapmayacağım. Prens. Allah, domuz binicisi varmış bunda da. Valkür vuracak. Başka şansımız yok. Yoksa çok hasar yiyeceğiz. Domuz binicisine bak. O beş yüz vuruyor. Arkadaşlar ben çok dikkat etmem gerekiyor. Domuz binicisini bir kere daha döndürürse var ya ben naneyi yerim. Hayır, ana, ana kule açtı, Allah belası. Arkadaşlar ben mecburen arkadan cadı yapıyorum. Bir önce şeyin dönmesi lazım benim. Kulenin, kulemin dönmesi lazım. Ama kuleyi döndüremeyecekmişiz gibi duruyor. Hemen prens atak yapacağım, mecburen durdurması lazım. Şey gönderecek. Goblin sürüsü.
Tamam. Kulem döndü. Ama bu kule tek başına yararlı olmaz. Yanında Valkür gibi bir şeyin de ihtiyacımız var. Tamam, cadısı da ölmek üzere. Domuz bincisini gönderdi, gönderecek. Domuz bincimizi gönderdi. Hemen Valkür'ümüz. Beyler ikiniz bir şeyler yaparsınız. Ekstra bir şey daha gönderecektim ama dedim iksir maliyetine değmez. Tamam, şu an çok iyi durumdayız. Ve arkadaşlar benim yeniden o kuleyi tekrardan getirmem gerekiyor. Kule olmazsa ben öleceğim. Kulemin hemen dönmesi lazım. İki tane kart attı. Bir tane kart daha atarsa domuz bincisi geliyor. Ve şu an domuz bincisi çok az kaldı. Şöyle bir tomruk. Tamam, döndürdük. Tamam, çok iyi. Şöyle. Arkadan fişekçi. Tamam, atan çok iyi savuşturduk. Adam maçı saldığını mı ilan etti anlamadım ama yani. Sanırım maçı saldı. Salmasa bile şuradan döndürmesi çok zor. Domuz binicisi şu an bile gönderse vurmasıyla beraber zor bela alamaz. Alamaz. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızı çok güzel bir şekilde yendik. Vallahi biraz zorladı beni ve seviyesi çok yüksekti adamın. on beş seviye domuz binicisi beni mahvedecekti. Allah'tan kulem vardı. Kulem olmasa arkadaşlar ne yaparsam yapayım yine savunamazdım. Dördüncü maç. Evet arkadaşlar, son maçımızdayız. Evet, hiçbir işe yaramadı maç yapmamız sanırım. Oyuna girmesem belki daha karlıydım. Domuz binicisiyle başladı. Şu artı şu. Valkür'e de ihtiyacımız var da. O kadar da iksire gerek yok. Mecburen Valkür atacağım. Bu prensi biliyorum, görünmez olduğunda hayvan gibi hasar veriyor. Ya arkadaşlar az önce var ya ben maçı alıyorum diye düşündüm. Prens var ya her şeyin gidişatını değiştirdi. Sürekli sekti ya. Sürekli sekti Allah'ın belası. Sürekli sekti ya. Bu kadar sekmezsin. Adam sürekli sekti ya. Reis sen hasar ver. Bak has kaleye ver. Kaleye hasar verecektin ya. Heh, bir iksir hiçbir işe yaramadı. İşte görünmez olduğu zaman var ya manyak. Taramalı tüfek gibi tarıyor resmen. Elimizden geleni yaptık. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Hadi lan. Bir atak yap. Bende şu an savunma kartları var. Öfke olmayınca kendimi bir boşlukta hissettim nedense. Arkadan fişekçiyle beraber çıkıyoruz. Domuz binicisi yeniden gönderse kulemiz var. Hiç sıkıntı yok. Fişekçiyi yaşatabilirsek arkasının önünden prens göndereceğim. Tık tık. Görmedi. Gerçekten bazen diyorum geberim gideyim ya. Nasıl görmedin? Prens de bir halt yapamadı. Boşu boşuna az önce yeni bir tane şey almıştım.
Ya bu niye ki de bir emoji atıyor, deli olacağım. Prensi önden göndereceğim arkadaşlar. Prens hasar için kullanacağız. Az önce prens bak hadi. Sek şundan bundan. Tamam vuruyor. Çok iyisin. Vur oğlum biraz daha. Cadı, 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 cadı. Sakın ölme. Neyse Valkür çağıracağız mecburen. Yapacak bir şey yok. Domuz binicisi gönderecek. Fişekçi etki etme Tomruk. Tamam. Oğlum görünmezliğin bitsin artık. Adamın görünmezliği bitmedi. Arkadaşlar altın şövalyeyi yeniden atak kartı olarak kullanacağım. Başka şansım yok. Allah çok güzel kullandırdı. Onu kır yeter. Onu kır yeter. Hiç sıkıntı yok. Domuz binincisi var ama yamultacak şimdi o kalenin yanına. Prens hadi oğlum bir şeyler yapın. Tam orada bayağı bir şey kullandı. Arkadaşlar görünmeze geçerse kaleyi yamultur. Şöyle bir tomruk gitmesini istedim nedense. Canım öyle bir tomruk istedi. Kaleyi hayatta bırakmadı. Neyse iki bin kırka kadar düşürmüşüz. Görünmezliği bas. Ben de cadıyı basacağım. Şuradan atak yapacağım. Kulem var zaten. Domuz binicisini bir şekilde savuştururuz. Fişekçi ne olur bir şey yap. Tamam çok iyi. Kaleyi aldık. Alamamışız. Ben şimdi Tomur'u döndürürüm hacı. Arkadaşlar ya yüz yedi can kaldı. Ben kendimden korkuyorum. Altın şövalye göndereceğim. Tamam iksir kullandı. Özelliğini hemen basmayacağım. Basmamı bekliyorsun değil mi? Sakın öyle bir şey, öyle bir şey aklından bile geçirme. Döndü bir kere. Cadı git bir tane vur. Evet arkadaşlar son maçımızda çok güzel bir şekilde yendik. Bazı maçlar arada olmamış olabilir kaybettiklerim. Çok güzel bir dakikalar geçirdik. Umarım siz kanalıma like atıp abone olmuşsunuzdur. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.